Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta sıfır hesapta ustalık kastığımız serinin yeni bölümüyle beraberiz. Önceki bölümlerde Mortis, Shelly, Colt gibi karakterlerin ustalıklarını kasmıştık hatırlarsanız. Bu bölümde Lily karakterinin ustalığını sıfır hesapta kasacağız. Fakat bu seriye inanılmaz uğraşıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu yüzden videonun başında bir tane serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve sonraki bölümde hangi karakterin ustalığını kasalım, onu da mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diyorum ve tabii ki bize ismimizi soracak diyeceğim de hesaplaşma diyor. Bir şunu bir geçelim. Lily karakterinin ustalığını kasacağımız için tabii ki arkadaşlar hesabımızın ismini Lily ustası yapacağız. Tabii ki videonun başında karakteri satın almamız gerekiyor. Karakteri kostümüyle birlikte üç yüz yirmi dokuz elmasa satın alabiliyorum. yüzde kırk indirimle beraber tabii ki bundan önce arkadaşlar elmas tekliflerini satın almamız lazım. Elmas tekliflerini de satın almadan önce tabii ki marketin en sağ kısmından içerik üreticilerine destek kısmına slorien yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra şimdi teklifleri alabilirim. İlk olarak doksan elmaslık teklifi satın aldım arkadaşlar. Şu anda bir doksan elmasımız geldi. Şimdi tabii ki bu yeterli değil. Buradan bir de yüz yetmiş elmas almam lazım. Bu da yeterli değil. Üstüne bir de seksen elmas almam lazım galiba. iki yüz altmış olacak. Evet, üç yüz kırka ulaşmak için bir seksen elmas daha alacağım. Videonun başından üç yüz üç yüz elli T L gibi bir para gitti. Daha bir de üç yüz tane maç kazanacağız yani. İnanılmaz bir seri bu arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. üç yüz kırk elmas oldu ve şu anda Şövalye, Lily ve Lily'yi tabii ki buradan alacağım arkadaşlar. Direkt basıyorum ve öncelik olarak Lily'miz bize geldi. Daha sonrasında bastığım zaman gizemli kostümünü de aldık. Harika bir başlangıç oldu bu bizim için. Karakterle kostümü direkt aynı fiyattan almak, hatta daha indirimli bir fiyattan almak daha ne olabilirdi ki yani? Diyecek çok da bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir de beraber şu star hediyelerini açalım. Hiçbir şey vermedi. Hesabımı şu anda üç yüz elli kupaya kadar getirdim. Yani artık buradan arkadaşlar Lily ile beraber ustalığı kasmaya başlayabiliriz. Şu ana kadar Lily ile beraber hiç oynamadım. Şöyle bir tabii ki seviyesini de geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Bakalım şu anda bir yedinci seviyeye getirdim. Aksesuarımızı alacağız arkadaşlar. Yine şöyle bir dokuz seviyeyle başlarsak güzel olacak. sekiz yaptım. sekizde de yine bu arada eşya var abi. Bu yüzden geçemedik. Tamam. Bir de bir dokuz yapabiliyor muyum? Bana onu bir göster. dokuz da yaptım abi. Vallahi direkt dokuz seviye şu anda oldu arkadaşlar. I D'ye basıyorum ve Brawl Pass'te burada daha var yani arkadaşlar. Daha hala geliştirebilirim. Bunları da beraber toplamak istiyorum. Şöyle bir star hediyesinden bir ya bir kazara bir dokuz seviyeyiz. Yani bir yıldız gücü çıksa ha. Hocam bir yıldız gücü çok isterim ya. Çok isterim oyun. Oyun bir yıldız gücü ver bana hadi. Yok, bunun için tabii ki bir efsanevi lazım. Efsaneviden geliyor yıldız gücü. Onun dışı gelmiyor. Efsanevi galiba çıkartamayacağız. Neyse tamam, şöyle diğerlerini de bir açalım yine. Ender verdi. Ender'den gelmeyecek. Güç puanı lazım. Hala on bir seviye yapmadık. Tamam, buradan da son olarak altın ver.
Aa, rozet verdi Lily'nin. O da güzel. Şimdi seviye geliştirebilirim arkadaşlar ama bence yıldız gücüyle buradan bir aksesuar almamız lazım. Yani seviyeyi daha sonrasında on bir yaparız zaten. Yıldız gücü olarak ben hasarını arttıran yıldız gücünü alacağım. Birinci yıldız gücü aksesuar olarak da tabii ki gölgeler alemine gideni almak istiyorum. Eşyamızı da alabiliriz çünkü ilkini ücretsiz veriyor zaten. Abi aksesuarın süresi yüksek olduğu için ben ilk olarak aksesuarın süresini azaltanı almak istiyorum. Güzel. Bu şekilde dokuz seviye yapıp özelliklerimizi açmış olduk. Sırada on ve on birinci seviye var. Karakteri şu anda elli kupaya kadar getirdim arkadaşlar. Bir sürü görev tamamladım ve bununla birlikte hocam o şeyi görmek istiyordum ben ya. Acaba gösterecek mi bilmiyorum. Bir bakacağız neyse. Gizemli ne alaka karakter verdi ya. Bana hiç ihtiyacım yok da. Kaç puan veriyor hocam? Onu bir göreceğiz mi? yedi bin yüz kırk X P aldık hocam. Şimdi buradaki olay aslında bu değildi. Buradaki olay kulübe girmek için elli kupa daha kastım arkadaşlar. Kendi ustalık kulübüme sokacağım tabii ki bu hesabı da. Lily ustası hesabımızı da şu anda kulübün içerisine almış olduk. Kulüpteki artık bu dördüncü hesabımız oldu arkadaşlar. Tabii ki bayağı bir Brawl Pass X P'si de aldığımız için şu anda hesabımızı, karakterimizi geliştirmeye devam edebiliriz. Şimdi abi altınla beraber şu an kaç seviye yapabiliyorum? Şu an bir on seviye garanti geliyor da sanırım şu anda on bire, evet on bire birazcık daha var. Lily karakteriyle birlikte şu anda on dokuz galibiyete kadar geldik. yirminci galibiyet, yani Acemi Lily için artık son bir maçımız kaldı. Şimdi bu maça geçmeden önce de karakterimi ben bir on bir seviyede yapmak istiyorum. Şu anda hiper şarj alacak kadar altın yok ama tabii ki bu videonun içerisinde hiper şarj da satın alacağız. Bakalım tek hesaplaşmada yolumuza devam ediyoruz. Bot eli mi attı lan şu anda diye bir düşünüyorum ama bilmiyorum. Olmaya da bilir şu an. Tam çözemedim hocam. Tam çözemedim. Kutuların canı da yedi bin beş yüz ya. Bir şüphelendirdi beni. Gerçi ben on bir seviyeyim hocam. Bot eli olsa kutunun canı sekiz bin beş yüz olur. Doğru. Mantıklı. Merhaba Jackie, ne habersin? Kutu mu alacaksın orada? Hocam merhaba. Bana gelmeye çalışıyor. Şak şak. Şak şak. Kestim. Güzel. Seviyeden dolayı kestim bu arada. Jackie yoksa bizi zorlayabilirdi. Tamam. Rahat bir kill. Ee, şöyle bir iki kutu var. O iki kutu bana birinciliği getirebilir. O yüzden onları bir alalım. Frank'im merhabalar. Bana mı geleceksin? Gel dostum gel. Gel bakalım sen. Sen hocam on bir seviye Lily'nin gücünü bence gösteremedik. Gösteremedik. on bir seviye Lily'nin gücünü gösteremedik. Utandım, gidiyorum buradan. <laughs> Çok utandım hocam, gitmem lazım. Sana bir vurayım bro. Tamam, şunu bir keselim. Frank'i sona mı bırakalım arkadaşlar? O utançtan en son adamı en azından bir ikinci yapalım falan filan diyeceğim de. Zaten öyle olacak gibi duruyor şu anda. Merhaba, bayıldım.
O ulti bana gelmez be kral. Seni de kesiyorum şöyle. Evet. Kupa zaten şu anda çok düşük olduğu için bu kadar basit bir el geçeceğini biliyordum. Yine arkadaşlar maç kazanıyorum. Sonra bilerek kaybediyorum. Yani kazanma serisi kasmıyorum. Şu an iki oldu mesela. Şu an yine önümüzdeki maçta kaybedeceğim ben bilerek. Bu şekilde yani hani hızlı bir şekilde galibiyet de alabiliyorum. Ender Star hediyesiyle de birlikte Acemi Lily'yi şu anda buradan almış olduk. Onun da ödülünü bir alalım. Yine Ender verdi abi. Tamam. Sırada şimdi artık yirmi değil elli galibiyet var. Karakterle şu anda kırk dokuz galibiyete kadar geldim. Mücadeleci Lily için artık bir tane galibiyet almam lazım ve şu anda beş bin altınım da oldu. Yani bu demek oluyor ki artık hiper şarjı da alabiliriz arkadaşlar beraber. Hiper şarjla beraber ellinci galibiyeti de alalım. Evet, bu arada harita değişmiş arkadaşlar. ellinci galibiyeti farklı bir haritada alacağız. Bakalım daha bu videoda ne kadar harita değişecek bilmiyorum yani. Bu seriyi çekmek her zaman iki üç gün sürüyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Hocam bir tane kutu için ben V S'ye girmem. Oho, adam kutu dışı da V S'ye girdi. Peki okey. Gel şöyle bir kutunun dibine de seni bir yiyeyim. Gel gel. Çekinme gel. Biliyorum orada olduğunu. Yedim seni. Tamam, görüşürüz hocam. Hani bir tane kutuyu bile almadan adamı kesmiş olduk. Neyse şöyle bir aşağıdakini de alayım. dört yükü aldıysak zaten bu maç buradan artık biter ya. Hani hiper şarj falan da var ya. Bizi kesebilecek birisi var mı? Çok zannetmiyorum. Kupa düşük olduğu için bence rahat bir şekilde kazanırız. Hocam şöyle bir Kenji. Merhaba Kenji. Hemen kesiyorum Kenji'yi de. Çok iyi. Son dört kişi. Sola doğru giden birisini gördüm. Bibi var orada. Şu çalıda mısın? Evet. Hocam açıktan aşlayamam Pemciğim. Kusura bakma. Ultiyi verdi bize. Hiper'i de bir almak istiyorum. Şu Bibi orada mı? Hayda. Bibi Emzi yakaladı. Dostum gel sen. Tamam tamam. Seni bir keselim artık. Oo, yalnız güzel hasar verdi de yeterli değil. Hiperli ultimiz de var artık yani. Hocam bitiyor. Artık bitiyor. Dino gel bakalım. Dino'ya mı atayım, Bibi'ye mi atayım bilemedim ki abi. Şöyle bir aksesuarla aşağı bir gideyim. O adamın yanına doğru bir uçalım. Ne habersin? Hop seni şöyle bir hiperli ultinin de içine aldım. Yani gayet basit bir mücadele bizim adımıza. Bir aksesuar alayım da onun yanına ben öyle bir gideyim. Ne yapıyor? Ateş falan etti ama anlamadım niye etti. Dostum geliyorum. Aksesuarı bastım. Yer değiştirirse, evet değiştirmedi, tamam. Güzel bir şekilde bu adamı da kestik. ellinci galibiyetimizi de rahat bir şekilde almış olduk. üç yüz yetmiş kupaya kadar şu anda geldik ve artık mücadeleci Lily'yiz arkadaşlar. Şöyle bunu da alıyorum. Star hediyesini de açalım. Hepsinden ender veriyor bu arada. Sanki böyle rastgele star hediyesi değil de ender star hediyesi gibi. Neyse, sırada Boss Lily var. Tabii ki benim elli maç daha kazanmam lazım. Lily karakteriyle doksan dokuz galibiyete kadar şu anda geldik arkadaşlar. yüzüncü galibiyetimizi alacağız ve artık Boss Lily olacağız. Bakalım şeytan etkenleri falan da var. Yani bu etkenlerle beraber birinci olabilecek miyiz bilmiyorum ama tabii ki deneyeceğim. Şimdi şuradan şöyle direkt bize yakın yük vermedi ki abi, öyle bir sıkıntı var.
Direkt nereye gidelim? Ortaya dalsam mı ya? Ortada bayağı bir yük gördüm ben. Evet, Angelo geliyor bir tane. Ondan bir kendimizi korursak. Gel bakalım şöyle. Ha, beni vuramadı, sıkıntı yok. Şöyle hepsini bir aldıktan sonra ben buradan uzar giderim de beni takip edecek. Kesinlikle. Aa, etmedi lan. Çılgın ben. Ben olsam ederdim. Neden etmiyorsun ki? Poco ne yapıyor? Poco niye bana uzak? Oğlum alan hasarı vuruyorsun sen kutunun arkasına. Ayda ben vurur diye böyle biraz geri gittim falan. <laughs> Ya adam hiç yok yani. Hank'im. Hank'tin değil mi sen? Yanlış görmedim seni. Aha Hank. Şuradan gelirse yakaladık. Selamun aleyküm. Oğlum dur, ulti aldı. Uy, bir daha aldı ha. Vallahi ucuz yırttık. Ne çabuk ulti aldın sen öyle. Hocam sen çok hızlı bir ulti alan bir karaktersin galiba. Şimdi oğlum ne oluyor lan? Manyağa bak, nasıl, nereden çıktı? Nasıl bir pusu bu? Gelmiyor değil mi? O gelse bu arada yine keserdi ama korktum gelecek diye gelmedi. Şuna baksana ya, ağır pusucu ya. O çalıyı kendine şey bellemiş adam. Orası onun mekanı yani, ona bulaşmayın. Selamünaleyküm. Vur vur Angelo, vur onu. Bana da bir ulti. Hocam bana da bir ulti ver ver. Ver ver hocam. O çok hasar vermiyor. Ondan zarar gelmez. Seni ama yiyeceğim bak. Sen sen biraz hafif bir can sıkmaya başladın blader. Bir aksesuar bastım. Şuraya geçtim. Şöyle keserim seni. Ha, ne oldu? Ha? Bak yine geliyor bu ya. Tipi kes ya. Oğlum nasıl vuruyorsun o kadar uzaktan ya? Abi nasıl oldu bu ya? Ulan gittik buna öldük bak. Ulti işte ona harcayınca sıkıntı oldu. Oha, yedilik Mortis de varmış bu arada. Neyse bayağı bir kill aldık. Zaten amacımız ilk dörde girmek olduğu için ilk üçe girdik biz de yani kazanmayı gerçekleştirmiş olduk. Çok da önemli değil. Boss Lily'yi buradan alacağız her türlü. yüzüncü galibiyetle birlikte buradan rozetimi de alıyorum arkadaşlar. E tabii ki bunu savaş kartına da koymamız gerekiyor. Şimdi şöyle şuraya geliyorum ve Lily'nin rozetini takıyorum. Lily karakteriyle yüz doksan dokuz galibiyete kadar geldik. Usta Lily'ye geçmemiz için artık sadece bir galibiyete ihtiyacımız var. Yani araya güncelleme falan girdi arkadaşlar. Güncellemeden önce başlamıştım videoya ben. Şu anda güncelleme geldi. Map değişti. Arka her şey değişti yani. İnanılmaz her şey değişti. Normalde üç dört günde yapıyordum ben bu seriyi. İlk defa bu kadar uzadı. Güncelleme girdiği için farklı videolar, içerikler yaptığımdan dolayı karakterle oynayamadım. Öyle bir durum oluştu. Merhaba Berk. Berk kardeşim bir saniye kardeşim. Şöyle bir kutumu aldım gidiyorum Berk kardeşim. Şöyle bir ikisine birden. Hocam ikisi birden geliyor oradan. Dikkat etmemiz lazım. Tamam. Berk ölmek istiyor anladığım kadarıyla bu arada. O yükü sana ben salmam kral. Onu salmam. Şöyle bir aksesuar basarım. Yukarı gidiyormuş gibi gözüktük. Aşağı gidelim o yüzden. Gayet iyi. Ama Buzz zaten gelmemiş. Harika. Bana bir ulti lazım şu anda. Şu anda bir ulti almak istiyorum. Aa, Buzz öldü. Ve Buzz'ı Maisie kesti. İnanılmaz. Aa, Maisie onda... Ha, işbirliği değil. Arada kaldı. Yani Edgar biraz kendi isteğiyle de gitti diyebiliriz oraya. Beni görmedin mi sen gerçekten? Şuraya bir girip yaklaşırsam bir ulti alayım. Ultiyi aldıktan sonra Güzel bir oyun sergileyeceğimi düşünüyorum da. Heh, yaklaştı. Güzel. Ver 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 ver. Dur burada aynen tam olarak orada dur. Bak ya yine uzaklaştı. Vurma kardeşim ona ya. Biraz bir yaklaş. Aha aşağıdan geldi. Tamam güzel. Hiperi de istiyorum. Hiper istiyorum. Gitsem mi ya? Keserim ben onu zaten biliyor musunuz? Hocam neyse tamam. Hayır hayır buraya gelme. Bir saniye bir saniye dur. Onu kestin ha sen. Lily ulti at kes onu. Ama korkma ondan ya. O bizi kesebilir bu arada. Ben de bir korktum. Sen bir gel bakalım ya. Onu bir keselim arkadaşlar. O bir hak etti gibi. Selamın. Aa ben ne yaptım ulti? Ultim nereye gitti benim? Lan otayım adam dibimdeydi. Benim ultim niye başka bir yere gitti anlamadım onu neyse. Onu hiç anlayamadık hocam. Şöyle vurmama gerek yok galiba. Taret başkasına vuruyor zaten. Kesmiyorum hocam. Bizim bir de Bull var galiba. Bull'um merhaba. Git git aynen Leon'a git. Leon öldü ki zaten. Taret gariban ya. Gerçekten bir gariban gibi. Şöyle bir hiper ulti ile seni kesiyorum o zaman ve birincilikle birlikte arkadaşlar iki yüzüncü galibiyeti almış olduk. E tabii ki iki yüzüncü galibiyet ödülü olan profil simgesini de buradan alacağız arkadaşlar ve bunu profilimize takmamıza gerekiyor. Tabii ki artık son yüz tane de maçımız kaldı kalleş ünvanını almak için. Şöyle profil simgesini de taktığım zaman zaten şu anda artık sadece eksik olan bir tane şey kaldı, o da oyuncu ünvanı. Karakterle birlikte şu anda dokuz yüz doksan dokuz kupaya kadar geldim arkadaşlar. Biliyorum bin beş yüz ve iki binde de yine aynı şekilde şu kupa rozeti değişiyor da yani biz yine bine kadar kasacağız. Yani binin üstüne ben çok gitmeyeceğim. Bu yüzden bin kupayı da beraber olalım dedim. Yani şöyle bir durum var ki beşinci olsam bile bin kupaya ulaşıyorum şu anda. Çünkü beşinci olsam zaten bir kupa veriyor abi. Bana şu anda bir kupa yetiyor. Tabii ki beşinci olmak istemiyorum videoda. Yani ilk dörde girsek yine tatlı olur. Galibiyet de almış oluruz. Surge'üm merhaba. Sana hiç gelmeyeceğim. O yükü al abi. Ortaya doğru bir gidelim bakalım. Sana da gelmeyeceğim. Benim amacım başlangıçta kutu toplamak kardeşim. Bana gelme ama. Evet gelecek. Gelecek mi? Onu şöyle bir keseceğiz. O, o ne lan? Ölüyorduk ha. Şş, sakin ol Edgar. Hocam biz de boş değiliz ha. Biz de deriniz, haberin olsun. Gittim ya onu alana diyeceğim de dur. O alan nasıl değmedi ya? Ulan ucundan gitti be. Kaçtı. Üzüldüm. Bu yüzde hocam beleş iki tane yük alabilirdik oradan. Aşağıda biri var mı? Aşağıda biri yok. Yukarıdaki Surge. Buraya ateş eder o. Ola ateş etti. Peki. Kardeşim aşağıda bir tane daha Surge var. Senin Agano. O senin kardeşin. Onunla takım yapabilirsin. O sana vurdu ama sen bir takım yapmayı düşün. Gel gel buraya gel aynen. Ulti ver. Ver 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 ver. Bana ulti lazım ya. Hiperim de dolacak bu arada. Böyle bir tamam.
Tamam abi gel gel. Aynen orada dur sen bir. Oh dolduruyorum. Birazcık daha dur. Tamam. Hiperli ultiyle seni keserim gibi geliyor bana. Doğru mu? Ulti atmaya çalışıyor gariban. Hocam tam bir garip. Oğlum o ne lan? Dur dur dur. Aksesuar hemen. Sıkıntı yok. Canım biraz bir dolabilir mi? Tamam. Burada adam var mı? Aa burası boş. Güzel. Bir kişi daha bayıldığı zaman işimiz bitti arkadaşlar. Gelme buraya. O işaretledi bu bizi. Geçiyordu bu değil mi işaret? Hocam geçebilir misin? Heh geçti. Şöyle bir ulti attım sana daha. O bir can seni kurtarmayacak ya. Evet hatta bir cana bile gerek kalmadan hocam. Timingle beraber adamı kestik. Şimdi var mı burada adam? Adam lazım bana. Aynen var. Hiperimi bir alayım öyle bir. Başlangıçta bir hiperimi alayım. Tamam hiperimi aldım. Hiperle garanti birisini kesebiliriz. Ne yapıyor bu ya? Sen gerçekten o kadar adam varken bana mı atladın? Gel gel. Tamam gel keseyim seni. Sen bunu hak ettin. Şimdi ilk üçteyiz. Bana mı oynuyorsun? Tamam. Şöyle ben de sana oynayacağım o zaman. Yapacak bir şey yok. Bu ne ya? Burada bu. İnadına bana oynadı ya. Ulan Surge. Şuna vur. Ha bunlar teaming yapmış ki hocam. Öldük yani. Yapacak bir şey yok hocam. Teaming'e karşı. Biraz daha iyi oynasam belki kesebilirdim bir tanesini de. Belki ikisini de keserdim de olmadı. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hop rütbemiz maksimuma geldi ve bin dokuz kupa şu anda Lily yaptık. Ve sonunda iki yüz doksan dokuz galibiyete kadar da geldim arkadaşlar. Kalleş ünvanını almak için son maçımıza gireceğiz ve şu anda savaş topunda oynuyorum. Sebebi ise arkadaşlar hesaplaşmada Subway Surfers güçlendirmeleri var. Galibiyet saymıyor ilginç bir şekilde. Hatta bir beş on maç attıktan sonra fark ettim onu. O yüzden savaş topuna geçtim. Yani etken bulunmuyor orada. Etken olmayan yerde galibiyet sayıyor. Etken olan yerde galibiyet saymıyor. Bu yüzden bakalım son olarak da üç versus üç modunda bitirmeye çalışacağız. Şimdi hocam yalnız karşı tehlikeli bir kadro. Sağdan rushladım bakalım bir. Selamun aleyküm. Böyle hocam biraz bir fazlasıyla hasar verelim. Bizim Mortis onu bitirdi, çok güzel. Diğerinin de canı çok az. Keşke onu yemeseydin ama bak işte onu yemesen bir tık iyi olabilirdi. Geliyorum hemen. Sakin kal. Sakin kal, bayılma. Bayıldı bile. Harika. Ortada ortada iki kişiler. Girdim yine, tamam. Şöyle bir fake. Şöyle bir fake. Tamam onu kestik bu arada. Gel kardeşim seni hemen yedik. Gayet iyi. Mortis'im. Topu, topu bana niye verdin anlamadım hiçbir şey ama neyse. Şak selamünaleyküm. Olmadı. Olmadı olmadı. Amacım gol atmaktı da ı-ı, yemez arkadaşlar. Hop kaçayım şöyle bir. Ben bir uzadım gittim hocam. Beni bir sal beni. Tabii ki de takip ediyor. Keşke basmasaydım aksesuarı. Hiper ultim var şu anda. Durumumuz çok kötü değil. Yani düzgün bir atak çıkaramadık da onlar da çıkartamıyor. Yani öyle bir durum var.
O ne kanka? Gel bakalım. Şöyle sen bir. Sen de bir. Oo, hiper bastı. Basmasa da kesecekti bu arada. Gerek var mıydı bilmiyorum. Çok ortada geçiyor. Mücadele acayip ortada. Hani bir anda onlar da gol atabilir, biz de atabiliriz. Öyle bir durum. Bakalım kim atacak acaba? Evet. Sir Kenji'de hiperli ulti var. Hocam tehlike. Aa, gol yiyoruz. Koş. Hayır. Lan ultim boşa gitti Sir. Niye zıpladın? Neyse, yapacak bir şey yok. on iki Kenji. Bir can doldurmam lazım. Ben gelemiyorum şu anda. Hocam at topu aynen. Tamam güzel. Kestik onu. Harikasın. Bravo sana. Ya şey güzel oynuyor. Bak şu ne bunun adı? Gaz mıydı? Neydi bu ya? O gaz iyi oynuyor arkadaşlar. Biraz tehlikeli bir vatandaş. Şak. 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 Bir tane daha. Aa, can aksesuar basmış ki adam. Adamı keseceğim zannediyorum. Hiper ulti Mortis. Herkesi kestin. Hiperi niye açmadın dostum? Neyse dur. Biz buradan gol atacağız ya. Herkeste hiper ulti var. Bence attık ya. Yaz kenara hocam. Ay pardon. Pardon <laughs> Mortis. Kral olmadı be. Topu istedin döndün yani. Gel bakalım şöyle. Nereye gidiyorsun? Sen gel söyle. Söyle gel. Nereye gidiyorsun? Gidemedin mi? Gol bu arada. Golümüz geldi. Hiper ulti hala duruyor ki Mortis'in. Mortis'in umurunda bile değil ya. Kullanmadı bile onu. Ben direkt yine aksesuarla beraber böyle bir çıkayım. Birkaç saniye oyalayalım adamları. Zaten maç bitti. Bitti. Ulti atıyor. <laughs> Dislike'larda atıldığına göre savaş topu mücadelesi tamamlandı demektir. Yani atmasalar olmuyor. Güzel bir şekilde buradan üç yüzüncü galibiyetimizi de almış olduk. bin yüz kupanın da üzerine çıkmış olduk ve şöyle geriye döndüğüm zaman artık karşımıza kupa çekil hocam. Şimdi de kupayı gösterip şey göstermiyor. Aa, artı bin serisini tekrar yapabilirim ama Trunk'ı kastım artık ya. Bunu göstermedi şu anda. İlginç. Ben bunu göstermesini bekliyordum. Artı dokuz kupa gördük. Arkadaşlar ünvanımızı o zaman şöyle aldım. Valla videonun başından beri buna uğraşıyoruz ve tabii ki işimiz bitti mi bitmedi. Savaş kartına ben onu takacağım tabii ki ya. Şu an hop şöyle kalleşi taktım ve savaş kartımız artık tamamlandı. Şöyle Lily'de de bakalım. Güzel, hedeflediğimiz şeye sonunda ulaşmış olduk arkadaşlar. Şöyle kendimi de kapatıyorum. Savaş kartında bu şekilde gözüküyor. Umarım videoyu izlerken de keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde hangi karakteri yapalım onu da yorumlara yazmayı unutmayın diyorum. O zaman sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.